Hepinize merhaba sevgili dostlar. DennisPay kanalına hoş geldiniz. Evet, uzun süredir böyle bir giriş yapmıyorum. Genelde nar çekerek falan giriş yapıyorum ama biraz daha gerçekten hepinizin işine yarayacak bir bilgi videosu olduğu için normal bir giriş yapmak istedim. Evet. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, önümde 4 adet Shop&Fly Garanti BBVA'nın kartı mevcut. Bunlardan maksimum verim nasıl elde edilir? En verimli kart hangisidir? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere elimde bir adet Shop&Fly Business, bir adet Shop&Fly Özel Bankacılık, bir adet Shop&Fly Platinum ve bir adet Shop&Fly Gold var. Bu kartların arkadaşlar şöyle farklı varyasyonları var. Bu kartın arkadaşlar eğer ek kart olarak isterseniz Mastercard geliyor. Bu kart sadece Mastercard olarak mevcut. Bu kart ise arkadaşlar Mastercard ve Visa olarak üretilmiş. Fakat Visa'sını ben çok çok az gördüm ve hiç bana denk gelmedi. Ve arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz üzere Shop&Fly Gold var. Bu kartımızda arkadaşlar full Mastercard basım. Öncelikle söyleyeyim, bunların hiçbirisi şu hariç World Elite değil. Garanti sadece bunlara World Elite logosu basmış ama hiçbirinin World Elite'de geçerliği yok. Bunların hepsinin BIN kodlarını internete girip bakabilirsiniz. BIN kodu ne demek hemen de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. BIN kodu demek arkadaşlar, hemen şöyle bir kart göstereceğim örnek olarak. Şurada görmüş olduğunuz 6 hane arkadaşlar BIN kodu diye geçer. Bu BIN kodlarını internetten kartınızın 6 hanesi boşluk BIN diye aratabilirsiniz. BIN diye büyük harflerle yazılıyor. Bu kartınızın arkadaşlar World Elite olup olmadığını veya Visa Infinite olup olmadığını anlatır. Bu kartımız arkadaşlar ama gerçekten Visa Infinite. Fakat yine kristal kadar bir Infinite değil. Yani çakma Infinite gibi ama değil. Infinite diye geçiyor. Sadece laf üzerinde. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bu kartları hemen şöyle yan yana koyalım. Bu kartlar arkadaşlar aşağı yukarı sizlere bu şekilde sıralamamın sebebi şu. Bu kartlar arkadaşlar mil kazandırım ve avantajlarına göre sıralamış bulundum. Shop&Fly Business'ta arkadaşlar mil kazanım oranı 1 liraya yine 2 TL. Bunların hepsi de 1 TL'ye 2 mil. Fakat arkadaşlar harcamalarda tabii ki oynama oluyor. Fakat harcama bizim için pek de önemli değil. Bunlar arkadaşlar harcamalarda nasıl önemli olup olmadığını söyleyeceğim. Yani mil kazandırma oranları hepsinin aynı. Ama ve lakin burada bir istisnamız var. Shop&Fly Business kartımızın arkadaşlar American Express olan şeyi %50 daha fazla kazandırıyor. Bunların hepsi %25. Pardon, bunların ikisi %25, bu %15, bu ise %50. Yani Shop&Fly Business'ın American Express'ini kullanmanız için gayet mükemmel bir sebep. Shop&Fly Business American Express'te arkadaşlar kartımızın mili %50 daha fazla kazandırıyor. Yani nasıl diyelim?
1 liraya ne kadar daha kazandırıyor? 3 mil, 1 TL'ye 3 mil şeklinde kazandırıyor. Ve şöyle söyleyeyim, ben gerçekten bunun hayrını çok gördüm. Ne açıdan çok gördüm? Bu milleri arkadaşlar nakit olarak çekip hep kart borcuma yatırdım. Yani nihayetinde benim kart borcumu açıkçası hafifletmiş oldu. Hem de ticari bir kart olduğu için taksit avantajları daha fazla. Tabii günümüzde daha kötü taksit avantajları biliyorsunuz. Mevcut ekonomiden dolayı ve ekonominin başındakilerden dolayı. Hatta bir ara taksit kaldırılacak falan filan diyordu. Bir tane keriz, ismini unuttum şimdi. Kusura bakmasın. Videoyu izliyorsanız selam yolluyorum ona. Nah izlerdi. Shop&Fly Business kartımızın arkadaşlar Mastercard'ı bu Platinum'la eşdeğer. Fakat arkadaşlar Business Amex kartımız gerçekten de tam bir mil kazandırma makinesi. Mesela sen ben öyle söyleyeyim. Bence garantiden en fazla verim alabileceğiniz kart Shop&Fly Business American Express kart. Ama şöyle söyleyeyim, bilene yani arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim, her zaman ve her zaman herhangi bir harcama yaptığınız zaman mutlaka ve mutlaka garanti posu isteyin ki milleriniz olsun, mil kazandırsın sizlere, garanti posu olsun. Garanti posu olmuyorsa da garanti tep, şekerbank, yani bonus anlaşması olan bir posu olsun. Ve arkadaşlar milleri nasıl nakit çekeceğiz? Bunlara da geleceğiz fakat kartların ayrıcalıklarından bahsetmek istiyorum sizlere. Bu kartımız arkadaşlar eskiden LoungeKey destekliyormuş. Evet, şaka gibi. Ama artık desteklemiyor. Çünkü garantinin hiçbir kart artık LoungeKey desteklemiyor. Çünkü anlaşmaları bitmiş. Eskiden bu kartla beraber yine bu kartın da zamanında anlaşması vardı. %50 arkadaşlar indirim yapıyordu İstanbul Havalimanı'nda. Ve giriş ayrıcalığı vardı. İndirim vardı, örnek veriyorum. İndirim vardı bunlardan. Şimdi indirim Sabiha Gökçen'de hala devam ediyor. Fakat bunlarda devam etmiyor. Bunlarda dediğim, bunlar demişim. İstanbul Havalimanı'nda devam etmiyor arkadaşlar. Maalesef çok üzücü bir haber. Ve İstanbul Havalimanı'nda arkadaşlar hemen şöyle kısa bir bilgilendirme yapayım. İstanbul Havalimanı'nda arkadaşlar geçen kartlara bakacak olursak çok az sayıda kart var. Öncelikle Lounge Key anlaşması var. Dragon Pass anlaşması var. Ya Dragon Pass deyince aslında şey açısından umutlanmıştım birazcık. Biliyorsunuz Garanti'nin Dragon kartı vardı. Şu anda pek yanında değil. Şu anda kartı da arayıp bulmakla üşendim açıkçası. Dragon Pass geçiyor. Onun dışında Garanti'nin hiçbir kartı geçmiyor. ICBC geçiyor. Alternatif Bank. Pardon, Alternatif Bank demişim. ICBC ve Albaraka geçiyor arkadaşlar. Sadece bu iki kartın. Albaraka'da World Platinum ve diğer Platinum kartlar. ICBC'de de hangi kart geçiyor bilmiyorum. Çok fazla detay verilmemiş o konuda. Ama İstanbul Havalimanı'nda geçen kartlar bunlar. Bunların hiçbirinin İstanbul Havalimanı'nda hiçbir geçerli yok. Ama arada bir kampanya olabilir. Bu kampanyaları takip edelim. Ve Shop&Fly kartların kampanyalarını yine takip edin. Tüm kampanyalara katılın. Özellikle de bu e-ticaret kampanyalarına ve Google harcamaları şeylerine katılın. Çünkü Google'da yaptığınız herhangi bir işleme de puan verebiliyor. Google Pos'una da puan verebiliyor. Bu birazcık değişken.
Shop&Fly Business kartımız arkadaşlar bizce en avantajlı kart. Fakat business kartı almak için illa bir şahıs, limited, anonim, kolektif veya farklı şirketlere sahip olmanız gerekiyor. Veya yurt dışı şirketinize bir şube açmış olmanız gerekiyor ki ben öyle yaptım. Yine farklı şekilde gelecek olursak bu içerik üreticileri vesaire vesaire de alabiliyor. Onların işte vergi numarasının faal olarak gözükmesi gerekiyor. Faal olarak gözükürse garanti açacağınız herhangi bir ticari hesaptan alabiliyorsunuz. Fakat herhangi bir ticari işletmeniz yok. Düz bir adamsınız. Hiçbir şeyiniz yok. Hiçbir bokunuz yok mu? Bu kartı siktir edin. Tabi siktir edemiyorum. Masada boşluk yok. Şu tarafa siktir ettim. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar bu kartımıza. Bu kartı niye şey yapıyorum? Çünkü bu kartın arkadaşlar diğerlerine göre şahsen en azından Visa Infinite, herhangi bir Visa Infinite şeylerinde, kampanyalarında bu kart geçerli oluyor. Ve çoğunlukla yine Visa yerlerinde bazı indirimler olabiliyor Visa için. Yurt dışında, yurt dışında. Ve bu kartımızın arkadaşlar otopark anlaşması var. Otoparkta indirim yapıyor. Sabiha Gökçen Valesi'nde ve otoparkında %50 indirim yapıyor. Onun dışında eskiden yine bu kartta Lounge Key varmış fakat artık yok. Zamanla yetişemedik. Ve arkadaşlar Garantinin Masters ayrıcalıklarından faydalanma imkanınız var. Garanti 444 0700'ü arayarak bu kart hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Yani müşteri temsilcisini aradığınız zaman size istemediğiniz kadar bilgi verecek. Ama şöyle söyleyeyim, bu kartın açıkçası bundan tek ayıran farkı Garanti özel bankacılık yazması ve dediğim gibi işte Masters olması. Yani Masters ayrıcalıklarından faydalanabilmeniz ki Masters ayrıcalıklarından da çok fazla uçan ve yurt dışına çıkmayan birinin faydalanabileceğini düşünmüyorum. O yüzden yine bunu siktir ettik. Bu kartımız arkadaşlar gelecek olursak tüm Türk halkının elinde bulunan bir kart aşağı yukarı. Yani bir Miles and Smiles Gold, 2 bu arkadaşlar. Garantinin en çok kullanılan mil kartları. Platinum kartı arkadaşlar neden almalıyız? Şahsen bence almamalıyız. Gidip Gold kart bile alabilirsiniz. Tabi Amex'inden faydalanıyorsanız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu tanıttığım Shop&Fly Gold kartların bence Mastercard ve Visa'ları bir sikim etmez. O yüzden kesinlikle gidin. Bunlar arkadaşlar American Express logolu olanları kullanın. Bakın böyle American Express logosu var. Şu anda yanımda var mı bakayım mı? Evet, varmış. Böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada bakın özel bankacılık yine. Bakın burada American Express logosu var. Bunların arkadaşlar American Express logolu olanları kullanın. American Express logosu olanlar çok daha kıymetli ve sizlere daha fazla mil kazandıracak. Şimdi ben gideyim de şu kartları yerden bir toplayayım ve ben size nasıl yapacağınızı anlatayım bu işleri. Yani bu işlerden kastım da milleri nasıl nakit çekeceğiz. Bugün ne yiyeceğiz gibi oldu. Barutane pilavsız gibi. Ama amına koyduğum bir tane var ya bilgisi. O. Arkadaşlar nakit çekmeyi hemen anlatıyorum. Gidiyorsunuz en yakın Migros'a. Fakat bunu yapmadan önce tabii ki yapmanız gereken bir adım var. Oraya atlamayalım. Arkadaşlar MoneyPay uygulamasını indirip kimliğinizi doğruluyorsunuz ve MoneyPay uygulamasından Migros'tan yükle diyorsunuz yükleme açısını yüklemeye geldiğiniz zaman. Gidiyorsunuz arkadaşlar Migros'tan yüklemeye geldiğiniz zaman Dudağım kurudu anasını satayım. Migros'tan yüklemeye geldiğiniz zaman diyorsunuz ki ben bundan millerimi kullanacağım arkadaşlar. Hemen sizlere şöyle millerin nasıl bir şey olduğunu anlatayım. Bu da önemli bize evladım, neyse siktir edelim. Arkadaşlar şöyle basit bir hesap yapacak olursak arkadaşlar bakın 100.000 mil eşittir 1000 TL. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? 100.000, ay 100.000 demişim, 1000 eşittir. Ay vallahi yemin ediyorum kafam gitti. 1000 eşittir 10. 100 eşittir 1 TL'ye tekabül ediyor arkadaşlar. Fakat bunları yine gittiğiniz örnek veriyorum. Ben dediniz daşşaklı olmak istiyorum, daşşaklı hissetmek istiyorum, param var sıçırtmak istiyorum dediniz. Ve gittiniz aradınız Shop&Fly Concierge'i, bakalım numarası kaçmış. Shop&Fly Concierge'in numarası burada yazmıyor, İnternette yazıyordur. Şuradan bakayım, belki şurada var numarası. Evet. Burada var. 0212 213 33 33'te görmüş olduğunuz üzere. Arayıp bilgi alabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bakın. Dünyanın tüm havalimanlarında karşılıyor falan filan. Ah ah. Allah yazık. Allah yazık. Eskiden kartta tabi Lounge Key vardı. Evet arkadaşlar, mil kazandırımları böyle. Siz gidiyorsunuz Migros'a, diyorsunuz ki diyelim ki 100.000 miliniz birikti. Diyorsunuz kardeşim şundan 1000 TL'lik puan çeker misiniz? Kasiyerler bazen bu konuda çok cahil olabiliyor. Ben Optimum AVM'de var bir tane arkadaş sağ olsun yardımcı oluyor bana. Optimum AVM'de bir arkadaş var, o yapıyor. Tabi Optimum'a gidemeyen de. Bu arada Optimum dediğim Adana Optimum değil veya farklı İzmir Optimum değil. Kimse karıştırmasın. İstanbul'daki Optimum'dan bahsediyorum. Sahra Cedi taraflarında. Ben oradaki Migros'ta bozduruyorum. Ofisime daha yakın çünkü. Herhangi bir Migros'a gidiyorsunuz ve işte bunu mil puanlarından kullanıp hesabıma çek diyorsunuz. Bunun işte kullanım ücreti var. 1000 TL'nin arkadaşlar yükleme ücreti yaklaşık 25 TL. Yani 100 pardon 250 TL'nin de yaklaşık 10 TL, aynen 250 TL içinde 10 TL arkadaşlar yükleme parası alınıyor. Ben toplam arkadaşlar Shop&Fly'dan sizlere çektiğim puanları söylemek isterim. Benim arkadaşlar Shop&Fly Business'ımın limiti 25.000 TL. Komik bir rakam ama yapacak bir şey yok. Ben 25.000 TL'lik kartı 3 aydır kullanıyorum. Ve kartı fullledim. Kartı fullledim arkadaşlar. Kartı fullledim ve benim bu karttan 25.000 liralık karttan topladığım mil arkadaşlar toplam 7500 TL ve değil mi? Yani çok ilginç geliyor insana. Nasıl topladım bu kadar mili? Böyle bir kazandırım yok.
Açıkçası ben de bilmiyorum nasıl katlandı bu kadar miller ama yani hep ben şöyle söyleyeyim, bu kart asla kullanmadım. Bu kartı Mastercard versiyonu ben hiç kullanmadım. Full American Express geçtim. Hepsini American Express geçtim. Çatır çutur American Express geçmiyorsa da kristalle ödedim. Arkadaşlar bakın, benim toplam kazandığım mil 7500 TL. Ve ben bunları çektim ve çatır çutur da yedim. Yedim dediğim hepsini karta yatırdık yine. Gelen giden bir şey yok. Hani şöyle söyleyeyim. Tüm kampanyalara katıldım. Bunun sırrını tüm kampanyalara katıldım. Tüm kampanyalara katıldıktan sonra mutlaka garanti postundan çektirmeye dikkat ettim. Çünkü garanti postundan çektirdiğiniz zaman eğer herhangi bir yerle anlaşması varsa garanti postundan çektirdiğiniz zaman sizlere daha yardımcı oluyor. Yani bu yüzden arkadaşlar bu tarz püf noktalara dikkat etmek önemli. Yani şöyle söyleyeyim, ben ne kadar kazandım? 75 bin liralık harcamadan 7500 lira kazanmış. Ki bu gayet iyi bir rakam. Yani %10 arkadaşlar ben mil kazanmışım. Bu bence şu anda mil piyasasında kazanabileceğiniz en iyisi. Şahsen söylüyorum yani. Yani benim bildiğim üzere arkadaşlar kimse bu kadar daha iyi mil vermiyor. Hani bizim grupta geçen bir daşşak var. Mert'i anayım şimdi. Vakıfbank işte bunlara limit verdiği için sürekli Vakıfbank'ta Vakıfbank, Vakıfbank, Vakıfbank. Allah ağzım dönmedi. Vakıfbank'ın arkadaşlar yerlere göklere sığdıramadıkları Mil Plus. Burada yerlere göklere sığdırmış falan bir daşşak geçiyorum. Mil Plus bile arkadaşlar bu kadar fazla kampanya vermiyor. Fakat benim sizlere bir bunu da çok isteyen oldu arkadaşlar. Kart kombosu önerecek olsam sizlere benim önereceğim kart kombosu arkadaşlar şöyle. Formülü yazıyorum abi. Burada yazın da bok gibi ya anasını satayım. Arkadaşlar budur. Formül budur. Okuyamayan için YKB Kristal, Platinum Plus ve SF Business. Platinum Plus arkadaşlar yine Vakıfbank'ın kartı. Bakayım şuralarda vardı o. Zaten bu da Bora'nın kartı anasını satayım. Geçersiniz. İyice bakın. Şöyle göstereyim. Videosunu da çektim. İstiyorsanız izleyebilirsiniz. Metali de var bunun. Alt limiti 300 bin lira fakat 2 milyon mevduat koyarak bu karta sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Plus kart basın. Dandik. Yarrağıma benziyor. Şöyle atalım bunu. Evet arkadaşlar. Formülü gördünüz. Tabi bu kartları arkadaşlar Yapı Kredi Kristal ve Platinum Plus'ı almak gerçekten zor biraz. Ama ve lakin şu anda kullanabileceğiniz en iyi kartlardan arkadaşlar. Şimdi kullanım amaçlarını söyleyeyim. Yapı Kredi'yi restoran ve kafe harcamalarında kullanıyoruz. Ve World İş üye işlerinde bazen kampanyalar oluyor. Eğer kampanya dahilindeyse burası mutlaka kampanya dahilindeyse arkadaşlar Kristal'i kullanıyoruz. Yurt dışındayız, uçacağız, lounge'a gireceğiz. Herhangi bir harcamamız. Platinum Plus kullanıyoruz arkadaşlar. Platinum Plus çünkü bizlere Sabiha Gökçen'de ve İzmir'de, Adana'da vesaire. Ay, Adana'da demişim. Adana'da lounge var amına koyayım.
İzmir'de, Ankara'da arkadaşlar bizlere lounge sağlıyor. Yurt dışında ise arkadaşlar %5 indirim yapıyor tüm otel, restoran harcamalarına. Yine arkadaşlar bakın, otel restoran harcamaları %25 indirim yapıyor dedim de yine otel restoran harcamaları için yurt dışında bile olsak Yapı Kredi Kristal kullanıyoruz. Platinum Plus ise arkadaşlar yine yurt dışına alacağımız, yapacağımız harcamalarda kullanabiliriz arkadaşlar. Velhasıl kelam, yurt dışındayız. Yine Shop&Fly'de kampanya var. American Express geçen bir yer mi yakaladınız? Hop oraya çekiyorsunuz ve bu kartı kullanıyorsunuz. Yurt dışı seyahati fazla yapmayan bir insan için herhangi bir kart kullanacaksınız arkadaşlar. Ya Shop&Fly Business ya Kredi Kristal ya da Platinum Plus kartlarından bir yeterli olacaktır. Benim şahsi önerim bu. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.